Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İlginizi çekeceğini düşündüğüm en iyi 20 aşk filmi listesine gelin birlikte göz atalım. Listemizin 20. sırasında Zaman Yolcusunun Karısı filmi yer alıyor. Bu filmde Chicago'da kütüphaneci olarak çalışan Eric, sahip olduğu genetik bir bozukluk neticesinde istem dışı olarak zamanda yolculuk etmesini ve Claire adındaki bir ressama aşık olmasını anlatıyor. Fantastik bir aşk hikayesini konu alan filmde Henry ve Claire'in her şeye rağmen ilişkilerini ayakta tutma çabalarına şahit oluyoruz. Listemizin 19. sırasında Remember Me filmi yer alıyor. Robert Pattinson'ın başrolünü paylaştığı film, Tyler isimli New York'ta yaşayan ve bir trajedinin tüm aileyi dağıtmasıyla babasına karşı isyan bayrağını çeken bir gencin hikayesini anlatıyor. Beni Unutma, aşkın gücü, ailenin hayatımızdaki rolü, tutkuyla yaşama ve birinin her gün süregelen hayatındaki değerler üzerine unutulmaz bir hikaye sunuyor izleyicilerine. Listemizin 18. sırasında Umut Işığım filmi yer alıyor. Eski bir tarih öğretmeni olan Pat Salitano, yaşamında değer verdiği her şeyi bir günde yitirmiş bir adamdır. Yaşadığı ciddi bir travma sonrası patlar ve ardından mahkeme kararı ile 8 ay rehabilitasyon merkezinde tedavi görür. Çıktıktan sonra hayatını düzene koymak şartıyla ailesinin evine geri yerleşen Pat'in yegane amacı düzgün bir adam bulup işini geri almak ve karısı Vicki'yi bu saniyede geri kazanmaktır. Fakat durum Pat için sandığından daha zor olacaktır. Bir yemekte aile dostu Tiffany ile karşılaşan Pat, genç kadınla eski eşine ulaşmak amacıyla yakınlaşır. Bir iyilik karşılığı Pat'e yardım eden Tiffany, her ikisi için de umut ışığı olacak yeni bir kapı açacaktır. Listemizin 17. sırasında The Lake House filmi yer alıyor. Hayatında bir değişiklik yapma vaktinin geldiğini hisseden Dr. Kate Foster, stajını tamamladığı yerel hastaneden ayrılarak hasta trafiğinin yoğun olduğu Chicago'da bir hastanede çalışmayı kabul ediyor. Geride bırakmaktan üzüntü duyduğu tek şey kiralamış olduğu güzel evdir. Kate şehre doğru yola çıkmadan önce evin bir sonraki sakini için posta kutusuna bir not bırakıyor. Bu notta kendisine gelen mektuplar için yeni adresini bırakır ve kapının üzerindeki gizemli pati izlerinin kendisini taşınırken de orada olduğunu açıklar. Evin yeni kiracısı Alex eve geldiğinde ise hiçbir yerde pati izlerinden eser yoktur. Kate ve Alex göl evinin posta kutusu aracılığıyla yazışmayı sürdürürken inanılmaz ve imkansız bir şekilde iki ayrı yılda yaşadıklarını görürler. Listemizin 16. sırasında Kasım'da Aşk Başkadır filmi yer alıyor. Nelson Moss tüm hayatı işi olan işkolik bir adamdır. Bir gün ehliyet almak üzere girdiği bir sınavda Sara isimli deli dolu bir kızla tanışır. Sara Nelson'dan en azından bir ay boyunca onunla yaşamasını ister. Nelson teklifi kabul edecektir. Kısa sürede aynı eve taşınan iki insan yine kısa sürede birbirlerine aşık olacaklardır. Sara hayatında ilk kez birisine aşık olmuştur. Nelson'ın bilmediği ise aşık olduğu Sara'nın kanser olduğudur. İki insan ölümle hayatın girdabına beraber tutunmuşlardır. Listemizin 15. sırasında Blue Valentine filmi yer alıyor. Dan ve Cindy'nin evlilikleri büyük bir başarısızlığa uğramıştır. Hayatlarının bu trajik sürecinde çift, gençlik yıllarına ve birbirlerine aşık oldukları zamanları hatırlamaya çalışırlar.
Listemizin 14. sırasında P.S. I Love You filmi yer alıyor. Holly kocasına aşıktır ve bir gün Gary ölümcül bir hastalığın olduğunu öğrenir. Tek istediği kendisinden sonra Holly için hayatı kolaylaştırmaktır artık. Bu vesileyle ölmeden önce bir sürü mektup yazar karısına. İşte bu mektuplar sayesinde Holly yeniden hayata tutunmayı öğrenecektir. Listemizin 13. sırasında Kefaret filmi yer alıyor. Küçük bir kızın masum yalanından sonra türlü sorunlarla karşılaşan bir aşk hikayesini ekrana taşıyan film, İkinci Dünya Savaşı betimlemesiyle de adından sıkça söz ettirdi. Ödül sezonunda da bolca konuşuldu ve birçok ödüle layık görüldü. Listemizin 12. sırasında Romeo ve Juliet filmi yer alıyor. Filmde Romeo ve Juliet kentin iki düşman ailesinin çocuklarıdır. Trajik bir rastlantı sonucu iki genç birbirine aşık olurlar ve ailelerinin savaşının ortasında bir kaçış bulmaya çalışırlar. Listemizin 11. sırasında Aşkın 500 Günü filmi yer alıyor. Film doğrusal olmayan bir kurguya sahiptir. Tom ve Summer'ın 500 gün süren ilişkilerinden kesitleri atlayarak gösterir. Bu özet filmdeki olayların kronolojik bir versiyonudur. Listemizin 10. sırasında 50 İlk Öpücük filmi yer alıyor. Henry Roth bir Hawaii cennetinde sonsuz sayıda kadınla hiçbir bağ kurmadan gönlünce yaşamakta olan bir doktordu. Ta ki Lucy ile tanışana dek. Henry ve Lucy birbirinden gerçekten hoşlanırlar ve aralarında ciddi bir ilişki başlamak üzeredir. Ancak Lucy ertesi gün uyandığında Henry'yi tanımaz ve bu durum genç adamı çok şaşırtır. Çok geçmeden Henry genç kadının kısa süreli hafıza sorununun olduğunu fark eder. Lucy her sabah uyandığında yaşadığı önceki günü hatırlamamaktadır. Yine de Henry bu durumun kendisine engel teşkil etmesine izin vermemekte kararlıdır. Her yeni günde Lucy'yi kendisine bir kez daha aşık edebilmek için mücadele etmekten asla vazgeçmeyecektir. Listemizin 9. sırasında Her filmi yer alıyor. Her, Theodore'un bir yapay zeka ile olan aşkını anlatıyor. Eşiyle ayrıldıktan sonra büyük bir boşluğa düşen adam çok mutsuz ve yalnızdır. Fakat gelişen teknoloji ile bir yapay zeka ile tanışıyor. Birbirlerini tanımaya çalışan ikili artık sevgili oluyorlar. Bu durumdan çok mutlu olan Theodore nasıl bir oyunun içinde olduğunun farkında değildir. Listemizin 8. sırasında Aşk Zamanı filmi yer alıyor. 1960'ların başlarında Hong Kong'da daracık merdivenlerden geçilen bitişik dairelerde yaşayan iki komşu Bay Cho ve Bayan Chan ne zaman karşılaşsalar birbirlerine karşı nazik ve mesafelidirler. Ta ki bir gün aralarında ortak bir nokta olduğunu keşfedene kadar. Listemizin 7. sırasında Ghost yani Hayalet filmi yer alıyor. Sam ve Molly birbirlerine delicesine aşık bir çifttir. Yeni bir apartmana taşınan çift yolda serseriler tarafından saldırıya uğruyor ve Sam kavga esnasında öldürülüyor. Ancak Sam bir hayalet olarak yaşamayı sürdürüyor ve sevgilisini tehlikelerden uzak tutmak ve kendi ölümünü planlayanları bulmak için işin inceliklerini öğrenmeye başlıyor. Bu arada insanlarla bir falcı aracılığıyla iletişim kurmayı beceren Sam, Adım adım öteki dünyaya ilerlerken Molly'e daha çok aşık olmaktan kendisini alamıyor. Listemizin 6. sırasında Cesaretin Var Mı Aşkı filmi yer alıyor. Annesi kanser ve ölmek üzere olan Julian ve göçmenliğin zorluğuyla başa çıkmaya çalışan Sophie arasında özel bir bağ vardır. Bu bağ oynadıkları cesaret oyunu sayesinde güçlenmektedir. Oyun icabı her biri sırasıyla diğerine cesaret gerektiren sınava sütyenle gitmek, okulun en sert çocuğunu tokatlamak gibi zorlu görevler vermektedir. Zamanla hayatın zorlukları da bu oyunun bir parçası haline gelmektedir. Bu oyun iki arkadaş arasında büyük bir aşkı alevlendirirken aynı şekilde birbirlerine kavuşmalarına da engel olmaktadır. Listemizin 5. sırasında Aşk ve Gurur filmi yer alıyor. Jane Austen'ın 1813'te yayınlanan Gurur ve Önyargı kitabından uyarlanan 2005 yapımı romantik dram filmidir. Film, toprak sahibi seçkinlerinden olan bir İngiliz ailesindeki 5 kız kardeşin evlilik, ahlak ve kavram yanılgılarının sorunları ile uğraşmasını konu alıyor. Listemizin 4. sırasında The Notebook filmi yer alıyor. Nicholas Sparks'ın aynı isimli romanından uyarlanan 2004 yılında çekilen romantik filmidir. Filmin başrol oyuncuları Ryan Gosling ve Rachel McAdams 1940'ların başlarında yaşayan birbirine çok aşık bir çifti canlandırmaktadır. Listemizin 3. sırasında Before Sunrise filmi yer alıyor. Yolları kesişen bir kadın ve bir erkeğin hikayesini anlatıyor bu film. Sıradan bir Avrupa yolculuğu sırasında trende karşılaşıp tanışan iki farklı insan Jesse ve Celine bu yolculuğu sıradışı bir şekilde sürdürmektedir. Viyana şehrindeyken trenden inmeye ve birlikte bir günlüğüne bu şehirde kalmaya karar veren ikili, Viyana sokaklarının sonsuzluğunda ilginç bir gün yaratma fırsatını yakalarlar. Bu süreçte birbirlerine karşı bir şeyler hissetseler de asla sözlere dökemezler. Çok emin oldukları tek şey ise bu gecenin birlikte geçirecekleri ilk ve son gece olacağıdır. Listemizin ikinci sırasında herkesin yakından bildiği bir film var. Titanic. Titanic'in batışı üzerine kurgulanan filmin başrollerini geminin felaketle sonuçlanan ilk seyahati sırasında birbirine aşık olan farklı toplumsal sınıflara mensup iki genci canlandıran Leonardo DiCaprio ve Kate Winslet paylaşmaktadır. Ve geldik listemizin birinci sırasına. Birinci sırasında Eternal Sunshine of the Spotless Mind filmi yer alıyor. Türkçe ismiyle Sil Baştan. Sil Baştan ayrıldığı sevgilisinden kalan hatıralarını sildiren bir adamın hikayesini anlatıyor. 2 yıl boyunca beraber olduğu sevgilisinden oldukça şaşırtıcı bir haber alan Joel, bir teknolojik deneye katılan sevgilisine ilişkilerin tamamen hafızasından silinmeden hatırlatmaya çalışmaktadır. Yani Barish'in kim olduğunu bile hatırlamamaktadır. Bu gelişme üzerine küplere binen adam aynı prosedürü kendi üzerinde de gerçekleştirmek ister. Film, adamın hafızalarını silinirken yaşanılan ilişkiyi gözler önüne serer. Adam da bir kez daha oldukça iyi başlayan ve sonradan tadı kaçan ilişkiyi izler. Fakat zaman geçtikçe ve sıra yaşanılan güzel şeylere gelince üzerindeki müdahaleyi durdurmak ister ve pişman olmuştur. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.